Arkadaşlar, bugün sizlerle Pokemon Go arkadaş kodları öğreneceğiz. Şimdi beni iyi dinleyin. Şu anda Pokemon Türkiye'ye geldi. Seven arkadaşlar için giriş yapmayı bilenler var ve çokça soru soruldu. Nasıl, ben nasıl arkadaş ederim, kodu nasıldı diyenler için bu buradaki siteye girmenizde fayda var. Şöyle altta tutmaya çalışıyorum. Özel sekmeler var. Ha, şu anda arkadaş kodu, Rain, Trade gibi Pokemon Go açıyorsunuz. Burada arkadaş koduna tıklıyorsunuz ve böylece şey oluyor. Böyle arkadaş isimleri var. Yani level'ı level'ı ve onlar online mı yoksa değil mi kontrol ediyorsunuz. Burada da kodu var. Kodu da yazıyorsunuz. Pokemon Go'ya giriyorsunuz. Kodu da yazıyorsunuz ve sonra da orada ulaşıyorsunuz. Burada da Join var. Burada da Pokédex var. Onu daha sonra anlatırım. Hem şimdi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.